O ne lan Fahri?
Ona dedim.
A-
Baba dedi ki
Ne asıyorsunuz ona?
Ayakkabı asıyoruz normalde.
o kızın kız, o kız bir şey yapıyor mu dedi.
Bir de para vermeyen müşterileri asıyoruz abi.
Dedim abi valla böyle böyle o kızı da
He.
He.
As doğru muyum?
perişan ettiler dedim. Beni de perişan ettiler dedim.
Gül bakayım bir.
Ben de şuraya asacağım o zaman.
<laughs>
Durum böyle Allah Allah ya filan dedi. Vallahi baba böyle dedim yani. O kızlık hiçbir şey yok dedim.
Abi istersen bir ışığı açsaydın öyle baksaydık abi, belki yanmayacak.
Benlik de hiçbir şey yok dedim. Sadece rahatsız ediyorlar bizi şu an dedim.
Yanacak kardeşim.
Ben yaparsam yanar dedi abi.
Ali abi getirdim. Ali abi konuş ekip arkadaşlarım filan var dedi. Ali,
Ali Eren Dinçer Park Moda.
Parmaklarını çok iyi kullanıyorsun.
Ali abi her şey, Ali abi dedim zaten abi dedim bak böyle bir baba.
<laughs> Bunu bunu duyuyor musun abi kızlardan? Parmaklarını çok iyi kullanıyorsun kelimesini.
Baba.
Abi sen evli misin?
Şey dedi zaten. Ali abi dedi ki şanta, şantaj var mı dedi bana
Bekar karılar eklesin.
Dur, bekar karılar eklesin.
dedi. O zaman onlar bok yer dedi. Eğer ki yakalanırsa dedi bok yerler dedi.
Yus-
Ali.
Dedim Ali abi bak sana bir şey söyleyeceğim.
Yusuf Kürşat Yurtsever.
Ama sakın söyleme dedim. Söyle dedi.
Bantadan mı verdiydin lan Günaydın?
Ö, ö, öz abim.
Abi dedi bir abla falan vardı.
Ne?
Efendim abi?
Bantadan mı verdiydin?
Dedi böyle böyle.
Manta ne abi?
Bant, bantı.
Tamam dedi, önemli değil dedi. Olacak böyle şeyler dedi.
Ba bantı da verdim evet.
Çok kibar adam Ali abi, süper bir adam.
Abi bugün çok bebeksi bir kombinin olmuş ya.
Kürşat abi bant sendeydi, ben almadım ki.
Aramızda çok iyi.
Ceplerine baksana bir.
Aramız çok iyi Ali abiyle. Ayarlayacağız bakalım dedi.
Yok abi ne işte
Şantaj varsa dedi onlar boku yedi falan dedi.
O zaman oraya bıraktın sen onu, orada kaldı.
Kutunun orada duruyor. Neyse banta gerek yok zaten, açıkta duruyor.
Tamam abi. Açıyorum.
Oo.
Yak bakayım.
Kapatıyorum ben hadi.
Çalışmıyor.
Tamir oldu.
Ne
Tamam dur bakalım, her şeyde var bir hayır bakalım.
Allah.
Ben kapatıyorum şimdi, tamam hadi.
Bir şey yok canım.